Ben maziden bir yaprağı söyleyip sözümü bırakacağım. Evet, kırk dörtteki mezalim, sürgün büyük bir hadisedir. Hala daha o acıyı hissediyoruz. Ama benim dedemin de zorla Kırım'dan çıkması, mecbur edilmesi de, yani o zamanki muhacirete başlaması da ızdıraptan ve insan haklarını çiğnemekten başka bir şey değildi. O zaman dedem, benim dedemin babası, dedeme bir Kur'an-ı Kerim verip yine sanki yurdumuzun bir parçası gibi olan ak toprakları Anadolu'ya yollarken şöyle yazı yazıyor. Kendisi Kırım müftüsü. Ben cemaattan ayrılamam. Ama torunlarım buraya gelecekler. Nasıl gelecekler? Benim toprak olan kemiklerim, etim üzerinde çıkan çiçeklerin kokusuna gelecekler. Ben sorardım dedeme, ne demek bu, nasıl gideceğiz? Ruslar orada. Oğlum diyor ki, yani benim torunlarım da bu toprakları unutmasın demek istiyor. O kokuya gelsinler demek istiyor derdi. Evet, işte şu muhteşem, heyecanlı topluluk, o topluluğun ta kendisidir. O ruhun ta kendisidir. Hepinizi tebrik ederim. Saygıyla selamlarım.
Birçok şeyi anlatmaktadır.